Hey boy.
Anne! Kabul edildim. Kızın idol olmak için ilk adımlarını atıyor. Anne!
Lütfen kazanmış olayım. Lütfen, lütfen, lütfen.
Hey boy.
Kabul edilmişim.
Kabul edilmişim. Daha dizi başlamadan biri içine etti. Ben değildim.
Ben hiç değildim. Vallahi ben de değildim.
Kuma, sen mi yaptın? O da değilmiş. Kızlar, kayıttayız galiba.
Aman tanrım.
Hiçbir şey olmamış gibi gülümseyin. Umarım bu kısmı yayınlanmaz.
Daha ilk günden mi? Beni mi buldun ya? <laughs> Neden ağlıyorsun? Kafama kuş pisledi. Hem de O Y G seçmelerini kazandığımı öğrendiğim ilk gün. Seçmeleri mi kazandın? Ben de. Ayrıca kafanı kuş pislemesi iyi şans demektir, üzülme.
Kusura bakmayın, konuşmanıza kulak misafiri oldum da kafaya kuş pisleyince iyi şans getireceğine inanmak tamamen yanlış. Batıl inanç bu. Gerçek olduğuna dair hiçbir kanıtı yok. <clears throat> Ha. Merhaba, ben Jennie. <clears throat> Ha, o diğer sahnenin repliği miydi? Tamam. <clears throat> Aa, iyi misin? Kafanı kuş sıçmış. Oldu mu? Y G Eğlence Şirketi'ne öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ben Black, sizi etrafı gezdirmek için ben görevlendirildim. Burada bir yıldır stajyerim. Etrafı gezmeden önce sorusu olan?
Yok mu? Peki, sorusu olan yoksa gidebiliriz. Burası birinci dans salonu. Burası ikinci dans salonu. Bu salonda çok fazla bacak ve kol kırılınca sadece birinci dans salonunu kullanmaya başladık. Bazılarımız burada ölen bir dansçının hayaletinin olduğunu söylüyor. Saçma. Burası da oyunculuk atölyesi. Burada eğitim alacak olan var mı? Yok galiba. Burası gitar ve piyano atölyesi. Burası vokal eğitim atölyesi. Burası rap eğitimi atölyesi. Bakıyorum da burayla da işiniz yok gibi. Ben bu kızı rapimle döverim. Burası comeback'leri geciktirme atölyesi. Burası sevgili yapmak yasak atölyesi. Komik olan ne? Hiçbir şey. <laughs> Burası ceza odası. Eğer biriyle kavga ederseniz bu odada bir gün boyunca kavga ettiğiniz kişiyle yalnız kalıyorsunuz. Burası da yemekhane. Öyle çok büyük hayaller kurmayın. Gluten yasak. Eğer gün içinde çok çalışmadıysanız kilo almamanız için sadece sebze ve meyve izin var. Bazen meyve izni bile yok. Burası da spor salonu. Dans etmek ve vokal eğitimi almaktan çok formunuzu korumak için çoğu zamanınız burada geçecek. O yüzden burayı iyi gözlemleyin. Ve yürüme bandında koşu yaparken bileğinizi incitmemeye dikkat edin. Bana bir şey mi ima etti o? Burası kantin. Çok da sevinmeyin çünkü yediğiniz her şey size kilo olarak geri dönecek ve daha çok spor yapmak durumunda kalacaksınız. Gerçi şimdiden spor ve diyet yapmaya başlasanız çok iyi olur. Kızlar, izin verin şuna bir rap yapayım.
Jennie, sakin ol. Sinirlenince aklına ceza odasını getir.
Gelsenize. Akşama kadar sizi mi bekleyeceğim? İşim gücüm var. Sizin kadar boş vaktim yok benim. Ceza odası, ceza odası, ceza odası. Burası da kalacağınız ilk oda.
Burası da ikinci oda. Odalar iki kişilik. Aranızda kararlaşıp kimin hangi odada kalacağına karar verin. Akşam altıda toplantı odasında buluşuyoruz. Y G sizinle görüşecek. Sakın geç kalmayın, yoksa ilk kuralı çiğnemiş olursunuz. Sorusu olan? Sorusu olan yok mu? Tamam o zaman bana paydos. Sakın geç kalmayın yoksa ilk kuralı çiğnemiş olursunuz. E kızlar, aceleden tanışamadık. Ben Jisoo.
Ben Chaeyeon. Ben Lalisa.
Ben de Jennie. Şimdi de odalarda kimler beraber kalacak ona karar verelim.
Taş kağıt makas oynayalım bence. Olur.
Taş, kağıt, makas.
너무 아름다워 말해줄 수 없어. 눈빛이 아직 나를 이렇게 설레게 해. twenty-four, three six five 오직 너와 다시 하고파. 낮에도 이 밤에도 이렇게 너를 원해.